Herkese merhaba. Ben Şeyma, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle bir hediye kutusu hazırlayacağız. Tamamen kartondan yapacağız. Bu hediye kutusunu yapma fikri nereden aklıma geldi? Çıktığımda istediğim ebatlarda bir hediye kutusu bulamıyordum. Mesela bulsam bile derinliği çok fazla oluyordu ve içine koyacağım hediyeye uygun olmuyordu. Ve ben de kendi hediye kutumu neden kendim yapmayayım dedim. Ve oturdum. Her zamanki gibi hiç planlamadan <laughs> her videoda olduğu gibi bu videoda da yanlışlar yapa yapa doğru yolu bulmaya çalıştım. Ve ortaya gerçekten böyle çok tatlı, sevimli bir hediye kutusu çıktı. Ben çok beğendim. Umarım siz de yapılışını görünce çok beğenirsiniz. Çok pratik bir hediye kutusu. Sadece bir noktada yanıldım o kadar. Mesela bunun kapağının buna tam olmayacağını düşünüp ölçülerini büyüttüm falan. Ama ölçüleri tamamen yanlış <laughs> büyütmüşüm. Onun dışında hiçbir noktada sorun yaşamadım. Şöyle iki tane parlak kartonum var. Üzeri böyle kalpli. Alt kısmı beyaz, üst kısmı pembe olacak. Çünkü tamamen pembe yapacaktım ama pembe kartonum yetmeyecek gibi görünüyor. Şimdi böyle 35'ti. Boy olarak 35 santim, en olarak da 30 santim alıyoruz. 5'er santimde kırma payı, yani kutunun derinliği olacak. O kısımları kıracağız yukarıya doğru daha sonra. Sonra noktaları birleştireceğim. Yine buradan aynı işlemi yapacağım. 5 santim, 5 santim. Buradan da yine 5 santim. Yine buradan da aşağıya 5'er santim iniyoruz. Bunlar hep kırılma noktası olacak. Yani 5 santim derinliğinde olacak. Kenarlarını kırıp yukarıya kaldıracağız. Tamam. Şimdi 5'er santim, 5'er santim yaptım. Ve çıkarmış olacağız. Şu makasımızla buranın üstünden böyle bir geçelim. Orası bize kıvrılma yeri olsun. Sonra aynı işlemi burada yapalım. Çok keskin bir şey olmaması lazım. Sadece iz bırakmak için yapıyoruz bunu. Daha kolay kırılabilmesi için.
Şu kısımlar içeri gireceği için sadece buradan bir tık atıyoruz. Yani şöyle olacak. Hatta bunları da bununla yapsak daha iyi olur. Bu da böyle girecek. O da böyle girecek. Evet. Buraları da kırabiliriz. Daha şöyle ya da daha yumuşak şu tarafıyla burayı da. Aha, harika oldu. Evet. Gördüğünüz gibi bitti bile yani kutunun alt kısmı. Çok mutluyum şu an. Çok kolay oldu ya. Bu kadar kolay olabileceğini düşünmemiştim. Gerçekten çok kolaymış yapımı. Şimdi isterseniz zımbalayabilirsiniz. İsterseniz silikonla yapıştırabilirsiniz. Ben silikon tabancasıyla yapıştıracağım. Hatta zımbaladıktan sonra şuradaki kötü görünüm, yani kötü görünmesin istiyorsanız oralara bir şeyler yapıştırabilirsiniz. Çiçekler falan, o zımbalar görünmesin diye. Silikonumu ısıtıyorum ve hemen yapıştırmak için geliyorum. Bu kısımda toplam 30 santim olarak alıyorum. Aslında yarımşar santim bırakmıştım kapağın geçme payı olarak ama onda bir yanılma payım <laughs> oldu. Siz 30 santim olarak alın. İkişer santimi yine kapağın derinliği, kırma payı olarak alıyoruz. Olarak 24 santim olacak. Her taraftan ikişer santim bırakıyoruz. Şimdi bu parçayı da çıkartıyoruz. Yine aynı yöntemle. Kamera kapandığı için gösteremedim sanırım. Şimdi şöyle sıkıyorum. Sürüyorum birazcık ucuyla. Görünüyor umarım. Şöyle yapıştırıyorum. Kapağımız bitti. Böyle. Şimdi alt kısmını yapıyorum.
Evet, şimdi kapağı deniyorum, olacak mı? Oldu gerçekten. Hatta büyük bile oldu kapağı. Evet, şimdi sıra geldi hediyeyi paketlemeye. Bunun için şöyle kağıtlar, hediye kağıtları kullanacağım. Ortasına bir de bunu koyuyorum. İçine birazcık parfüm sıkacağım. Güzel kokmasını istiyorum. Hediyem şu şekilde bir çanta. Elif isminde birine veriyorum. Üzerinde Elif ve Vav var. Bunun anlamını internetten araştırabilirsiniz. İkisinin çok güzel bir anlamı var. Onu koyuyorum. Daha sonra akmayan bir göz kalemi istiyordu hep. Ben Sephora'nın bu waterproof göz kaleminden çok memnunum. O yüzden bir tane de ondan koyacağım. Bunu en üste koyacağım. İki tane hediye kartım var. Bunları da göstereyim. Bir tanesi böyle cupcake'li ya da cupcake'li. <laughs> Artık hangisini kabul ederseniz. Bunu en alta koyacağım. Çünkü bu cupcake'li olan da Elif ve Vav'ın hikayesi yazıyor kısaca. Üstte de bunu koyacağım. Aslan Burcu olduğu için böyle çok tatlı Aslan Burcu'nun özelliklerini anlatan bir kart var. Bunu da üste koyacağım. Bu kartta da onunla ilgili <laughs> duygu ve düşüncelerim yazıyor. Ve en son olarak da kalemimi üzerine koyup hediye paketimi, hatta son bir kez şöyle üzerine de parfüm sıkıp paketliyorum. Organze bir kurdelem var. Öncelikle üst taraftan, sonra altından bir düğüm atıyorum. Uçların eşit olmasına dikkat ediyorum. Fiyonk yapıyorum. Böylece hediye paketim hazır olmuş oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Evet, bu sevimli sevimli kutunun yapılışı bu şekildeydi. Bence gayet pratik. Eğer yapılışını beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve lütfen aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Çünkü yorumlarınız beni çok mutlu ediyor. Ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tabii ki yine engin tecrübelerimden faydalandık bu videoda da. Sağ Ha, İnanmıyorum.
Ay Allah'ım. Allah'ım ne büyük acılar ya Rabbim. Kız kalbim var benim.
Şimdi önce şuraya yapıştıralım. Kapak bayağı büyük oldu ya. Hiç yarım santim bırakmama gerek yokmuş. Kapak hiç bu kutunun değilmiş gibi oldu. O yüzden bunu küçülteceğiz. Zaten yırtılan bir yeri vardı. Oradan gideyim ben ya.